Hepinize arkadaşlar, ben bu Minecraft Pocket Edition sıfır on beş sıfır Alpha Build biri tanıtıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana menüsü böyle arkadaşlar. Ee, ben Sigin'e basıyorum, bekliyoruz. Böyle bir yazı geliyor. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Ve lanet olası, lanet olası oyun geri açılıyor. Ve şu an ekran niye bu kadar küçük bilmiyorum. Zaten bir yenilik gelmemiş. Abi e, İngilizce al ha. Herhangi bir yenilik gelmemiş oyuna. Ee, yani indirmenizi tavsiye etmiyorum ben. Şimdi tanıtım amaçlı indirdim. Yani hiç çıkacağını ta- yani bu şekilde çıkacağını tahmin etmiyordum. Krallıklar için giriş yapmamız gerekiyormuş. Ya abi kötü olmuş bence gerçekten, krallık gelmese de olurdu. Ya oynayamayacağız abi şimdi oyunu. Gerçekten. Ee, Alpha Build ikide arkadaşlar bu sorunun düzeltilmesini e, diliyorum Mojang'dan. Ve videomuzu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bu video güzel bir like patlaması gelirse beni çok çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Her izleyen bir like atarsa çok güzel olur. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En önemlisi bunlara e, neden böyle bir hata olduğunu yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.